Çok kıymetli hemşerilerim, yine belediyemizin önünde araç tanıtım vasıtasıyla sizlerle beraber oluyoruz. Uzun zamandır video yapmamıştık ama inşallah bu video vasıtasıyla sizlerin evlerine misafir olacağız. Şimdiden herkese merhaba diyorum. Şimdi burada bulunmamızın amacı Çayeli Belediye'mize kazandırmış olduğumuz birkaç araç ve birkaç belediyenin acil ihtiyacı olan araç gereci sizlere tanıtmak. Hem de bu araçların buraya gelmesine vesile olanlara da teşekkür etmek. Elbette ki yani buraya kazandırdığımız bu araçları tanıtırken aynı zamanda da bunların bize gelmesine vesile olanlara da teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle şimdi arkamızda gördüğünüz şu iki adet motopomp var. Romorklu motopomp var. Gerçekten afatlarda çok ihtiyacımız oluyordu. İnşallah olmaz tabii. Yani çünkü geçmiş dönemlerde Rize Belediyesi'nden veya çevre belediyelerden bu tarz destekleri alıyorduk, aldık. Allah onlardan razı olsun. Yani her daim bu tarz olağanüstü durumlarda, olağanüstü iklim şartlarında bizim yanımızda oldular. İşte araç gereçleriyle bize destek verdiler. Biz adeta 2020, 2021'de üst üste iki afatı yaşadık ve bu afatı yaşamanın sonucunda acil bir şekilde seyyar motopomplara ihtiyacımızın olduğunu gördük ve bununla ilgili yazışmalar yaptık. Çevre Şehircilik Bakanlığı'na yazdık. Sağ olsunlar Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yetkilileri bizim bu talebimizi gördüler ve bize iki adet, yaklaşık bir tanesi 150 bin lira değerinde, 300 bin lira değerinde iki adet seyyar romorklu motopomp verdiler. İnşallah ilçemizde sel baskını ve buna benzer doğal bir afet yaşanmaz. Eğer yaşanırsa da hem kendi ilçemizde kullanacağız hem de çevre ilçelerde olabilecek bu tarz su ve su baskınlarında, doğal afatlarda oradaki hemşehrilerimizin yardımına Çayeli Belediyesi olarak gidip onların yanlarında bulunacağız. İnşallah diyoruz, temenni ediyoruz. Yine aynı zamanda burada dezenfektasyon ve ilaçlama aracı belediyemize kazandırdık. Yine bu araç, diğer bu iki aracın değeri kadar değerinde olan bu araç da Çayeli Belediyesi'ne hibe olarak verilmiş bir araç. Yine bu araçların belediyemize sağlanmasında emeği geçen tüm bürokratlara, siyasilere tek tek isimlerini burada söylememiz çok da uygun olmuyor. Bazen de bizim ismimizi söyleme diyorlar. Yani yanlış anlaşılır, zarar görürüz diye düşünenler de var işin açıkçası. Çok da teferruata inemiyoruz. Bu araçlarda aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu aracın üzerinde görüyorsunuz çöp konteynerları bize gönderdiler. Orada bizimle iletişimde olan Bülent Bey var. Sağ olsun hem çöp konteynerları gönderdi hem de Şehrimizdeki çocukların masa tenisi olan merakı için masa tenisi masaları gönderdi bize. Dolayısıyla yine başka belediyelerden, Eyüp Belediyesi'nden yine TOKİ'de inşallah birlikte kurmaya başladığımız TOKİ'de bir parkı bütün müştemilatıyla, kamelyaları, bankları ve çocuk oyun şeyleri, aletleriyle birlikte ve spor aletleri var. Sahilde bunları kurduk. Bu aletleri de bize Eyüp Belediyesi'ndeki dostlarımız, değerli başkanımız, malumunuz Eyüp Belediyesi ile kardeş ilçeyiz. Bu kardeş ilçe kapsamında sağ olsunlar. Onlar bize böyle bir destekte bulundular. İnşallah TOKİ'de de önümüzdeki günlerde bu çocuk parkı ve kamelyaları ve çocuk bankları buralarda yerleştireceğiz. Oradaki hemşehrilerimiz uzun zamandır bir çocuk parkına ihtiyaçları olduğunu, eskisinin çok demode olduğunu, yani bir çevre düzenlemesi yapılması gerektiğini söylemişlerdi. Öncelikle oranın su sorununu çözme üzerinde çalıştık. Belli bir aşamaya getirdik. İnşallah şimdi bu çocuk parkını da orada konuşlandırarak inşallah TOKİ'nin, yani Sabuncular Mahallesi'nin alt kısmında, yani biz yetim miyiz, bizi niye böyle ilgilenmiyorsunuz diye şikayette bulunan hemşehrilerimizin ihtiyacına bir cevap şeklinde olacak. İnşallah önümüzdeki süreçte de yine TOKİ'nin altyapıyla ilgili problemleri var. İnşallah onlarla ilgili de çalışmaları sırayla yerine getireceğiz. Değerli hemşehrilerim, amacımız burada belediyemize kazandırdığımız park, seyyar, romorklu motopomp, çöp konteynerları, masa tenisleri ve dezenfektasyon ve ilaçlama araçlarını hemşehrilerimize tanıtmak. Bizim Ankara ve İstanbul'daki seyahatlerimizin asıl amacı belediyelere gidip oradaki belediyelerle kurduğumuz bu ilişkiler sonucunda veya Ankara'da bakanlıklara gidip kurduğumuz ilişkiler sonucunda Çayeli'ne hibe, araç gereç ve proje kazandırmak. Şu ana kadar da yaklaşık 5-6 milyon lira değerinde kendi öz kaynaklarımızın dışında Çayeli Belediyesi'ne bu anlamda hibe, araç gereç ve proje kazandırdık. Bunlara devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte de ciddi projelerimiz var. Bunları bu yeni bütçe döneminde takip etmek için önümüzdeki günlerde yine Ankara yollarında olacağız. Ha, bir kısım hemşehrilerimiz bizi bunları bir gezi gibi lanse etse de, sanki Ankara ve İstanbul'da gezmeye gidiyormuşuz gibi lanse etse de asıl amacımız yani belediyenin bütçesinin dışında ek başka belediyelerin bütçelerinden ilçemize ciddi anlamda bir kısım katma değer üretebilecek katılımları sağlamak. Bunun dışında Bazen Eyüp Belediyesi özellikle bize bir altyapıyla ilgili bir yazılım göndermişti. Yaklaşık bugün 100 bin lira değerinde. Tabii bunlar görünmüyor. Bunları burada gösterme gibi şeyimiz yok, imkanımız yok. Ama kurduğumuz bu ilişkiler, başka belediyelerle kurduğumuz bu ilişkiler ve bunun sonucunda kazanmış olduklarımızı ben kendime değil Çayeli Belediyesi'ne, Çayeli halkına kazandırıyoruz. Elbette ki bu kazanımlarımızdan dolayı, kazandırdığımız bu araç gereçlerden dolayı işte üzülenler de oluyor. Yani haset içine düşenler de oluyor. Niye bizim belediyemiz onlara şunu verdi, bunu diye verdi diye düşünenler de oluyor ama biz bunları kendimize kazandırmıyoruz ve bunları kazandırırken de hangi belediyeden neyi aldıysak burada ifade ediyoruz. Ha, biz adeta yani eski camide dilenip yeni camide dağıtan konumundayız. Yani Ankara, İstanbul ve başka şehirlerde tanıştığımız, görüştüğümüz, irtibat içinde olduğumuz hemşerilerimizle kurduğumuz bu ilişkiler sonucunda bu kazanımları Çayeli Belediyesi'ne hizmet ediyor. Şimdi daha önce kazandırdığımız iki tane eskavatörümüz var. Birisi 23 tonluk, birisi 14 tonluk. Şu anda Limanköy'ün 50 yıldır çözülemeyen Kurtes Deresi üzerindeki yolunu Darlık'a bağladı. Şimdi oradan da Limanköy Darlık'tan Keloz Mahallesi'ne yıllardır, Keloz'da Yeni Cami Mahallesi'ne yıllardır hasretle bekledikleri yolu yapmaya çalışıyor. Bu iki araç da yaklaşık 3 milyon değerinde ve yaklaşık bu iki aracı belediye kazandırarak biz kendimize bir şey yapmıyoruz. Hemşehrilerimiz bunların hizmetlerini hemşehrilerimize yapıyoruz. İşte mahalleleri birleştiriyoruz. İnsanları birbirine, akrabaları birleştiriyoruz. İnşallah bu kazanımlarımızla ve kazandırdığımız araçlarla ilçemize daha kaliteli, daha iyi hizmet edeceğiz. İçinde bulunduğumuz dönem gerçekten sıkıntılı bir dönem. Yani bütün bunlara rağmen hepiniz de biliyorsunuz bir pandemi sürecini ve bir ekonomik daralmayı birlikte yaşıyoruz. Hepimizin hanesi, bütçesi sarsıldı. İki tane afatı birlikte yaşadık 2020-2021'de. Şimdi ciddi anlamda bir ekonomik sıkıntı yaşıyor. Özellikle de biz akaryakıtla çalışan bir işletmeyiz. 17 liraya yakın bir yakıtın litresinin olduğu bir dönemde işleri hiç durdurmadan çalışmaya çalışıyoruz. Bu da burayı, belediyeyi ısraf etmeden kaynakları iktisadi anlamda en iyi şekilde kullanarak yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda hemşehrilerimizi seviyoruz. Enerjimizi onlara olan sevgimizden alıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte de baharla birlikte, geçen yaz çok yağmurlu bir mevsim geçti ve dolayısıyla sahada çok fazla iş üretemedik ama her güzel havayı da değerlendirdik.
Şimdi bazen yeni pazar ve eski pazarla ilgili sitemde bulunan hemşerilerimiz de oluyor. Bu iki mahallede de eski pazarda tamamıyla bitti. Bir doğalgaz çalışması yapıldı ve bu çalışma da çok önemli. Çayeli'nin, Rize'nin beklemiş olduğu önemli bir çalışmaydı. Yıllarca gaz Çayeli'ne ne zaman gelecek diye bekleniyordu. Eski pazarda şu anda bütün hanelere gaz ulaştı. Yeni pazarın yaklaşık %30'una gaz ulaştı. İnşallah hızlı bir şekilde gazın tedariği ile ilgili Aksa'nın yapmış olduğu kazı çalışmalarından sonra asfaltlama, betonlama, parke ile ilgili çalışmaları ve işte onların kırdığı, döktüğü altyapı hasarlarını da biz toparlamaya çalışıyoruz. Bunlar da çok ciddi bir maliyet getiriyor. Yani bir mahallede iki tane duvara karşılık yeni pazarda yapılmış olan bir parke çalışması en az onun 10 katı kadar. Şimdi bu içinde bulunduğumuz imkanlarca ancak bu kadarını gerçekleştirebiliyoruz. İnşallah doğalgaz çalışmaları tamamlandığı zaman bu iki Çayeli'nin merkezi gözü olan bu iki mahalleye gerçekten daha güzel eserleri kazandıracağız. Çünkü İnşallah. Eski pazar ve yeni pazar hepimizin içinde bulunduğu, yani yaşadığı bir mahalle yani. Onun için buraları ihmal etmiş değiliz. İnşallah sahilde güzel bir sosyal tesis yapıyoruz. Tüm hemşerilerimi saygı ve sevgi selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Gayretimizi size olan sevgimizden alıyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz.
Tebrik ediyorum başkanım. Sağ olasın, var olasın.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun. Çayeli için seni kutluyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.